Sayın seyirciler, yine dop dolu bir Postun Sesi programıyla sizlerle birlikteyiz. Post gazetesi Avrupa'da 500 bin tirajıyla Avrupalı Türklerin gücü olmaya devam ederken Postun Sesi programı ise gündem belirlemeye devam ediyor. Bu seferki durağımız Ludwigshafen. Türk ve Alman bayanların El Ele Derneği tarafından açılan Kabullenmek Kahvehanesi'nde düzenlenen etkinlikte bayanlar duygularını ve hayallerini tuvallere yansıttılar. Detayı haberimizde. Ludwigshafen'da Türk ve Alman hanımlar kabullenmek için bir araya gelerek birlikte resim yaptılar.
Ganz kurz was stellen, kurz versteht, das dauert eine halbe Stunde.
Almanya'nın Rheinland-Pfalz eyaletindeki Ludwigshafen şehrinde Türklerin yoğun olarak yaşadığı Oggersheim kentinde geçtiğimiz günlerde Ludwigshafen'daki El Ele Derneği tarafından açılan Kabullenmek Kahvehanesi'nde düzenlenen etkinlikte Türk ve Alman bayanlar resim yaptılar.
Der Erfinder ist Manuel Franke. Ich selbst male seit circa 3 Jahren und kenne auch das Malsystem auch erst seit
Resim sanatçısı Klaus Dieter Popp'un direktifleriyle yağlı boya kullanarak kendi fantazilerini resimlere aktaran Türk ve Alman hanımlar sergiledikleri bu tavırla toplumda kabullenmek için her türlü ortamda var olduklarını ortaya koydular.
Genau an.
Tamam, böyle böyle değil. Böyle etrafını yapacaksın.
Ja? Und das sind dann diese Annoncen, die dann entstehen, dann irgendwann, wenn sich die Farben mischen. Lassen stehen.
Kabullenmek adlı kahvehanede düzenlenen resim yapma gününde hem Türk hem de Alman hanımların yanı sıra gençlerin ve çocukların katılarak göçmenlerin toplumdan uzak kendi aralarında yaşadıkları tezinin doğru olmadığını bir kez daha gösterdiler.
Gucken wir, was da Farbe drauf ist.
Ellerine aldıkları fırçalarla tüm hünerlerini özel olarak hazırlanan çerçevelerde ölümsüzleştiren hanımlar, hoşça vakit geçirmenin yanında toplumun içinde her yönüyle var oldukları mesajını verdiler. Postun Sesi mikrofonlarına konuşan El Ele Derneği basın sözcüsü Levent Ekici, göçmenlerin ve bilhassa Türklerin toplumdan ayrı yaşadıkları ve hiçbir toplu etkinliklere katılmadıkları yönünde yanlış bir olgu oluştuğuna dikkat çekti.
Bugün de yine Oggersheim'da, Ludwigshafen Oggersheim semtinde Kafe Akzeptanz'ın açtığımız Kafe Akzeptanz'ın bir etkinliğinde beraberiz. Bugünkü konumuz aslında bayanlarla yabancıları bir araya getirip bir resim üretmektir. Asıl amaç sadece resim üretmek değil, sonra sosyal ilişkileri de bir araya getirmek.
Evet, peki bu gibi etkinliklerle neyi hedefliyorsunuz?
Şimdi bizim asıl hedeflediğimiz basında devamlı negatif olumlar bulunuyor. Şöyle ki bizim Türk bayanları hiçbir sosyal faaliyetler göstermiyor. Buna biz kesinlikle karşıyız. Yer olduğu zaman gördüğünüz gibi de ileride göreceğiniz gibi de faaliyet olduğu zaman katılım da oluyor. Katılım olduğu zaman da biz memnun oluyoruz. Ve bunu da sizin sayenizde biraz daha pozitife çevirmeye çalışıyoruz.
Evet, burada bugün ne yapıldı tam olarak?
Bugün bizim düşüncemiz sadece burada kafeteryamızda oturup da sohbet etmekle olmuyor. Tabii bizim kendi bayanlarımızın el becerikleri var. Yalnız bunu da biraz da resime boyatalım dedik. Resim yapalım. Ve resimlerdeki çıkartmış olduğu resimleri kendi büromuzda, hatta kafeteryamızda, Kafe Akzeptanz'da sergilemek istiyoruz. Ve bunu da basında tekrar sizin sayenizde bunu da basına vermek istiyoruz ki hani Türk ve Almanlar bir arada gelmişler, güzel bir resimler yapmışlar kendilerine göre. Onu sergiliyorlar. Yani nitekim hepsi bir paylaşmaca, beraberce el ele verip bir şeyleri başaracaklarına inanıyorum.
Bu haftada programımızın sonuna geldik. Yine Avrupa'daki insanımızın sesi olmaya çalıştık. Bizlerle teklif ve görüşlerinizi paylaşmak isterseniz ekranda görmüş olduğunuz e-posta ve telefon numaralarından ulaşabilirsiniz. Ayrıca kaçırmış olduğunuz ya da izleyemediğiniz programları www.postunsesi.de adresinden de izleyebilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun efendim. Hoşça kalın, posta kalın.